Evet, bugün GRAPPLES GALORE diye mini bir oyun var. 2 gün oldu çıkalı, onu deneyeceğiz. Öyle Steam'de girerken önüme çıktı. Dedim bir gireyim. Arada böyle videolar çekeceğim. Küçük oyunların videosunu. Lobilere bakalım. Biraz pinkli lobiler. Pingi az olan bir lobi var mı? Yok herhalde. O zaman girelim en kalabalığına. Şey mantığında ya, Spider-Man gibi ağlar atıyorsun. Sağ tık sol tık. Silah toplayıp birbirini öldürüyorsun. Olay mantığı bu. Şöyle. Oo, bayağı üstte. O zaman ben şöyle tırmanayım. Bunlar burada çatışsın. Ben barışçıl bir insanım. Eyvah, onu aldılar. Buraya gidelim. Gidemedik. O zaman şuna gidelim. Ne, keskin nişancı mı aldık? Evet. Gel. Ah be. Bir daha. Bekle. Bunu en tepeye çıkıp en tepeden nişan almak gerekiyor sanırım. Bakayım bir. Ah be. Hayır. Ölmeyelim. Eyvah, o çok güçlü. Şey aldı. Ah, kaç. Arkadaş. Bunu isabet ettirmesi ne kadar zor. Keskin nişancı zor. Aha. Şaka. Tutunamıyorum. Kalmadı yerim. Adam bana ne yaptı? O öyle bir item mi var? What? Oyunun geliştirmesi gereken yanlarından birisi şu ateş etme mekanikleri çok gözükmüyor ya. Şu adam AFK mı? Gel bakayım bir. Biraz daha geliştirilebilir. Evet, ilk killimizi aldık. Çaktırmayın. AFK'dan vurduk ama. Evet, ikinci kill'i aldık. Az canlı kaçan bir arkadaştı. Nereye kaçtığını bilmeden kaçmaya çalışıyordu. Ah, silah bitti. Mermisi bitti. Tepedekini alacağım. Alabilirsem tabii. Aldım mı? Aldım. Ya bir dur ya kardeşim, bir dur. Konuşarak çözelim ya. Babam beni nerede çıkardı? Ya ben onu almak istemiyordum ki. Neyse. Bir hit vurduk. Şöyle tutunalım, aman diyeyim düşmeyelim aşağı. Şöyle yukarı tırmanacağım. Bu diğer silahı almak istiyorum bu arada ya. Aa, alamadım. Aa, aldım. Ben aldım ki, gel bakayım. Çık oradan. <laughs> Adam oraya sıkıştı ya. Bu biraz geri ittiği için biraz da üstten konum alıp öyle sıkmayı düşünüyorum. Bir saniye.
Evet, bitmiş mermimiz. Onu ben alayım. Lobby bitti. İyi, 3 kill'imiz var. Güzel. Oyun böyle ya. F tuşuyla ateş ediyorsun. Tatlı basit bir oyun yapmış yani. Muhtemelen bir kişi yapmıştır. Türk yapımı herhalde bu arada. Çünkü oyunun ayarlarının biraz Türkçeydi. Çocuk adam falan yazıyordu yani. Onu başka kim yazar bilmiyorum. Muhtemelen Türk işi. Bayağı gelişmesi gerekiyor mu? Evet. Şunu alırsak güzel olur mu? Olur. Ama oraya nasıl gideceğimi bilmiyorum. Adam bu döner bıçağıyla saldırdı ya. Kim o? Vallahi bildiğin döner bıçağıyla saldırdı adam bana. Abi ben bu harita zormuş bu arada. Ben çıkamıyorum ya şeylerin üstüne. Zormuş bu harita. Aha. Roket buldum. Gel bakayım. Aa, son anda kaçtı. Bunun da canı azaldı. Abi son anda yay atıp kaçtı ya. Hesaplayamadım onu. Yay diyorum ya. Aa. Şunu alalım mı? Aldık mı? Alamadık. Tırman. Heh, tırmandı, tamam. Geç kalkanı. Gel buraya. Allah'ın cezası gel. Ben topuklayayım en iyisi. Siz biraz kavga ediyorsunuz. Buraya tutunalım. Var mı silah? Aha. Aldı ya onu. Ha, alamadı ve ben aldım. Evet. Şu aralarına. Ah. Allah kahretmesin. Şuna gideceğim. Gidemedim. Şimdi gidiyorum. Hayır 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 hayır. Cam var mı haritada? Şurada var. Oraya ineceğim ilk. Mecbur. Tamam, can aldık. Tabi de alalım, fullenelim. Bir stack attı ya. Vuruyordum çocuğu. Lazer fırlatacaktım. Lazer silahı aldıydım. Ulan seni var ya. Aldık onu, alamadık. Çıkacağım mı ha? Abi bu niye ateş etmiyor ya? Vurdum. Bir hit daha. Vuramadım. Eyvah, öldük. Biliyordum. Ay. <laughs> Şurada ne varmış? Orada pompalı var. Hadi gidip alalım onu. Gel bakayım. Oo. Uy. Ortalık kaostu, ondan faydalandık ha. Vallahi. Bunu alalım mı? Alalım. Hayır, o benim de. Alçak adam.
Gel hadi gel. Heh. Map'in dışına çıktık yanlışlıkla. Sorry. Öldü o benim sıktıklarım da ben öldüremedim işte, sıkıntı o. Tam aldıydım. Tam aldıydım tam. Seni var ya seni. Oo, ama onu aldırmazlar bana muhtemelen. Bakayım. Uy, güzel. Bunu aldık. Vuramadım. Onu vuramam ki ben abi. Bunu silahla nasıl vurayım ya? Sen AFK mısın? Seni öldüreyim ben. Gel bakayım. <laughs> Beleşkil arkadaşlar, öyle demeyin. Aha vurdum ha ona da. Beni bırak. Can lazım bana. Can lazımdı da. Kaçıncıyım? 5 kilim var. 5 kilim, 4 asistim var ve 5 kere ölmüşüm. Şunu alalım tekrar. Ay anasını. Tamam, aldık. Şöyle bir hareket edelim. Roketi istiyorum bu arada. Evet aldım. Son anda attım. Biliyordum beni öldüreceğini de son anda. Şimdi güzel, nerede silah? Evet şu alınabilirdi. Artık alınamaz. Aa, roketim mi var? Nasıl ya? Niye roketim var? Abi ben buradan nasıl çıkacağım kutudan? Korkudan attım biliyor musun? Öleceğim diye. <laughs> Öleceğim diye korkudan fırlattım. Allah Allah. Lobi sahibi kapattı. Hemen yeni lobi. Oyun dediğim gibi 2 günlük olduğu için çok oynayan yok arkadaşlar şu anda. Zaten basit bir oyun. Neler geliştirilebilir? Bir, şu atlama mekanikleri geliştirilebilir. Yoksa oyunun mantığı güzel yani, ben beğendim. Cidden güzel. Atlama mekanikleri geliştirilebilir. Atış mekanikleri geliştirilebilir. Görmüyorum nereye gittin çünkü merminin. Daha böyle bak nereden yiyorum ben? Adam sıkıyor bir yerden. Ben ne yapayım şimdi bu kılıçla? Hop. Abi adam silah. <laughs> Adam elinde silah var. Biz döner bıçağıyla savaşa gidiyoruz ya. Altta silah var, ona gideyim dur. Hop, onu ben bir alayım. Tamam. Oy güzel.
Famas mı bu? Famas derken adamı kestik. Can var mı? Can şurada. Ona gitmem lazım. Atamıyorum. Eyvah, altına girdim. Hop tamam. Abi benim silahım bitti ama adaletli bir masanın altına saklan. Hop, muhteşem bir taktik. <laughs> Şimdi çıkabiliriz videoya. Can can, benim cana gitmem lazım, bir saniye. Cana gideyim şöyle. <laughs> Ya adamdan çok iyi kaçtım. Oraya atamıyoruz. Arkadaş. Bunu alalım bari. Famas var. Var mı bir yiğido? Vay, döner bıçağıyla gelecek diyecektim. Yani benim hatam aslında da. Aha, adam şeyi aldı. Keskin nişancı. Ben de alacağım. Abi o bir atıştık mı? Kötü kullandık hakkımızı. Bak şuraya tutunman lazım mesela senin ya. Sen ne yapıyorsun orada? Az canı gel bakayım buraya. Aman diyeyim. Arkamdan birisi <laughs> öyle bir vurdu ki. Aman tanrım dedim. Of. Lan görmüyorum, o nasıl bir... Hop, o benim. Neredesin? Şu silaha gidilebilir mi? Gidilebilir. Ona gidelim biz. Hop. Bir saniye. Bu basılı tutup attığımız bir şey, o yüzden. Uf, 150 mi vuruyor? Ama haksızlık ya. Haksızlık benim. Yavaş benim silahım. Hayır. Vurdum. Bir hit vurdum ha. Çocuk kaçtı. İnanılmaz. Burada da var. Roket. Var mı arkadaş? Bunu atmak istemiyorum. Attım. Oy. Nereye tırmanıyorsun? Evet. Oyunumuz böyleydi. Artık çıkabiliriz. Oyunu incelemiş olduk. Arada böyle demo oyunlar atacağım bu arada. Bak, mapleri de değişik ha. Burada oynamamıştık. Aynen, güzel mapleri de var. Oyun fena değil ya. Potansiyeli var oyunun. Biraz da ama düzeltilmesi gerekiyor. Atış özelliği ve bu tırmanma şey atma mekaniklerinin biraz düzeltilmesi gerekiyor. Onun dışında tatlı oyun. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.